Projemizin adı Labirent Ustası projesi. Ee, çalışma prensibi de işte bize belirlenen bir labirent ölçülerine göre önüne sensörler koyduk robotumuzun. Robotumuzun önündeki sensörler sayesinde mesafeyi algılayarak e, hareket etmesini sağlıyor.
E, labirente girdiğinizde çıkışa ulaşmak için iki tane seçeneğiniz olması lazım. Elinizi sağ duvara koyup hep sağa takip etmek, elinizi sol duvara koyup solu takip etmek. İkisinden birini yaparsanız muhakkak ki labirentten çıkacaksınız. Bizim robotumuz da bu şekilde. Mesafe sensörleri var. beş tane sensörle yanlarındaki duvarları görüyor. Altında bir adet renk sensörü bulunmakta. Renk, sen renk sensörüyle tabandaki rengi görüp ona göre durma veya devam etme işlemi sağlıyor. Robot, otonom bir robot. Yapay zeka diyebiliriz buna. Robotu bulduğumuzda biz kumandayla kesinlikle müdahale etmiyoruz. Robot kendi başına labirenti buluyor. Yapay zeka. Yani bu sadece labirent için geçerli değil. Her tarafta kullanılabilir bir şey.
M E B Robot yarışmasına gittik, Şanlıurfa'da düzenlenen. Robot, M E B Robot yarışmasında da e, pisti önceden bize söylemediler. Robotumuzu ona göre yazılımını attık. Robot kendi başına otonom bir şekilde e, hareket etti. İlerleyip piste ulaştı.
Avantajları neler? İnsanların giremeyeceği küçük bir yerlere, e, o yerin haritasını yapmak için, grafiğini çizmek için insanların giremediği noktalara girebil-, girebilecek seviyede küçük ve kullanışlı.
E, projemizde labirent ustası. E, ezbere değil, labirente koyduğumuz zaman sağ tarafa yönelerekten labirentin çıkışını buluyor. E, Şanlıurfa'da on dördüncü Uluslararası M E B Robot Yarışması'nda e, katıldık. Orada da e, MİSAN takımı altında üç e, labirent ustası, üç hızlı çizgi izleyen, üç mini sumo, bir tane de e, insansız hava aracı olarak dört alanda on robotla katıldık. Biz e, robotumuzu işte eksiklerini vesaire sürelerini hesaplama olarak işte geliştirmek için voltajlarını arttırıp e, durmadan e, geliştirdik. E, süresi ne kadar az olursa o kadar bizim için avantajlı. Boyutlarını küçülttük, ağırlığını azalttık ve birçok avantajını gördük bu alanda da robotumuzu. Hep geliştirmek üzerine devam ettik. Robotumuzun gelişmişi e, akıllı robot süpürgelerde vesaire kullanılıyor. Biz okulumuzda öncelikle üç aylık bir eğitim aldık kodlama üzerinden. Daha sonrasında araştırmalar yapıldı. Okulumuz zaten e, bu tip şeyleri takip ediyordu. Bilişim öğrencisi olduğumuz için de bu tip şeyleri takip ettik. Daha sonrasında başvurumuzu yaptık ve güzel sonuçlar aldık. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, böyle bir imkana sahip olduğumuz için de ekstra mutluyuz. Ee, hem kendimizi sergiledik hem diğer robotları gördük. E, hatalarımızı, eksiklerimizin notlarını aldık. Daha iyi olacak, eminiz.
Teknofest'te günlerim gayet güzel geçti. Etrafta da birçok arkadaşımın yaptıkları projeleri de inceledim.
Bence herkes bir kez de olsa Teknofest'e gelip e, tecrübe etmeliler.
Gençlere bir ilham kaynağı, yani önlerini açan bir şey. Bütün gençleri buraya davet ediyoruz.